Kat yeri. Ben eminim ki bizim bu programı izledikten ya da dinledikten sonra hastalar, kişiler kulak memelerini inceleyecek. Muratcığım, bu kulak memesi damar yapısının, damar açısından vücudumuzun en zengin bölgesi. O yüzden kalp damar hastalıklarının hastası olup olmadığı için en iyi belirti kulak memesidir.
Neyle bakacağız hocam kulak memesini?
Kulak memesi düzgünse, mesela benimki gibi böyle, yani kat yeri yoksa, şöyle ortadan bir kesik çizgi yoksa bu kalp hastası olma ihtimali düşüktür.
Evet.
Ama böyle ortadan bir kat yeri diyorum, yani şöyle katlıysa,
Peki o doğuştan olamaz mı hocam?
hayır, doğuştan olamaz. Katlıysa, ortada bir böyle bir yarık gibi bir şey varsa, böyle ikiye katlanıyorsa o kişiler kulak memesine baksınlar, baktırsınlar, bir kat yeri varsa hemen bir kalp doktoruna gitsinler.
Kalp doktoruna.
Mesela eczaneye birisi gelmişti bir keresinde.
Enteresan. Evet.
Daha genç de birisi. Ben eczaneye girenden önce kulak memesine bir bakarım. <laughs>
<laughs> Hocam yanlış anlamasın insanlar.
Gariptir, gariptir ama <laughs> yok. Kulağına bakıyorum, başka bir tarafına değil. Şimdi eğer bir kat geldi hasta, biraz bahsetti falan, konuştuk. Sen dedim, yani korkutmak istemem ama dedim, bir kalp doktoruna gitmende fayda var dedim. Neden dedi? Çünkü kulağında kat yeri var dedim. Ben zaten kalp hastasıyım dedi.
Eyvah.
Yani o demeden ben dedim. Neden? Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Çok mantıklı bir şey. İşte bu faktörler, bu belirtiler varsa kalplerini hemen bir kalp doktoruna, kardiyoloğa gitsinler.
Kalp hastalığı gözden de anlaşılıyor hocam, biliyor musunuz?
Efor testi çok önemli. Öyle mi?
Tabii.
Onu da sen anlat. O da senin uzmanlığına giriyor.
<laughs> Gözdeki gözün beyaz kısmında, izleyicilerimizin daha kolay anlayacağı şekilde beyaz kısmındaki sararma kalp hastalığının en büyük belirtilerinden biri. Sararma.
Sararma. O da sarılığa da işaret eder o.
Tabii bunu konjonktiviteyle falan karıştırırlar aslında yani. Sarılığa da riayet eder ama sarılık genelde hani bebeklerde, çocuklarda çok fazla, yeni doğanlarda çok fazla olur da erişkinlerde sen de siz de veya ben de çok zor bir ihtimaldir.
Hı hı. Hı. Benim aklıma bir şey daha geldi. Bazen nedeni bilinmeyen bulantılar da kalp hastalığının sebebi oluyor. Yani bir türlü bir şey bulunamıyor hastada ama hasta devamlı kusuyor. Bulantısı geliyor, öğürüyor. İşte bu da kalp hastalığının. Ve ben birkaç hastada rastladım ve onları doktorlarına yönelttim.
Evet.
O doktorları onların aracılığıyla bana teşekkür yolladılar. Balgamda kan. Bu çok önemli. Balgamda niye kan olur? Tüberkülozdan olabilir, veremden. Bir de Kalp iyi çalışmaz, büyümüştür, hastadır. Bizim kapakçık dediğimiz sibop görevi gören kapakçıklarda bir gevşeme olur.
Evet. Evet.
Oradan adeta kan kapakçıktan akciğerlere göllenir, sızar. Ve bu hastalar çoğu zaman kendilerini bronşit hastası sanar.
Ha.
Öksürür, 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 balgam çıkartır ve balgam kanlıdır. İşte bu hastanın kalbi büyümüştür. Kalp niye büyür?
Öyle midir?
Hasta olduğundan büyür. Tabii.
Anladım.
Yani bu belirtiler varsa
Onu verem zannedebilir. Çoğu zaman akciğer. Evet. Babamda da olmuştu da hocam, o dişi kanıyormuş meğer.
fıs, fıs fıs içer, çeker, çeker, nefesi bir türlü açılmaz. Çünkü yeri farklı yani. Sebep, altta yatan sebep farklı. İşte bunlar varsa lafı çok uzatmayalım.
Çok önemli.
Bir an önce gitsinler. Efor testi çok önemli. Bu efor testi eko, kalp hastası olup olmadığı hakkında önemli bilgiler verir.
Evet. Evet.
Ha, gelelim kalp sağlığına. Egzersiz dedik en başta. Ve bizim baş bitkimiz alıç. Alıç, alıç, alıç. Neyi? Çiçeği. Meyvesi olur mu? Olur. Ama çiçeği gibi olmaz. Şimdi
Alıç özütü demiştik hocam bir de aslında.
işte o çiçeğinin özütü.
Çiçeğin özütü mü?
Beyaz çiçekler açar işçi bayramında.
Peki o <laughs> 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda.
Mayıs'ın biri, unutmayayım diye öyle yazdım. Yoksa unuturum. Yani bir şey bir şeyle böyle rapt ettiniz mi o unutulmuyor.
Evet. O hafıza tekniklerinde vardı hocam.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Hocam Nevruz'da ne vardı?
Onu bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Orada daha bitki çıkmıyor. Nevruz pek işe yaramıyor demek ki.
Yok mu hocam onda?
<laughs>
Eyvah eyvah. Şimdi bu alıç özütünü bulabilir miyiz hocam eczanelerde?
Alıç özütünü her eczanede bulamazsınız. Yani benim gibi bu işe çok meraklı, ilgi duyan, işini severek yapan eczanelerde tabii tabii biz üretiyoruz.
Bu fitoterapiyle ilgilenen. Evet, ne kadar güzel.
Alıç çiçeği özütü, alıç çiçeğinin ve yapraklarının kalbe giden atar damarları genişlettiği ve dolayısıyla kalbi beslediği biliniyor.
Evet.
Kesin bu. Başka Q10. Duydun mu? Q10.
Hiç duymadım hocam.
Koenzim Q10.
Q10.
Koenzim Q10 dediğimiz bir madde dana kalbinden üretiliyor. Dana kalbi.
Evet.
Ve bu Q10 dediğimiz madde mitokondriden yağ asitlerini kalpte enerjiye çevrilmesini sağlıyor. Koenzim Q10. Q10 de diyoruz. Başka karnitin, başka pantetin. Bunlar kalp destekleri. Tabi bunlar uzun uzadıya anlatmam çok vakit alır.
Evet.
Q10, alıç, çiçeği ve yaprağı, karnitin ve pantetin.
Biz hocam burada zaten bu şartlarda bu programda kalkıp da tedavi Kesin tedavi önermemiz söz konusu değil ama yardımcı tedavilerle hani insanları biraz daha bilgilendirebilirsek en azından faydası olabilecek.
Ya yardımcı tedavi var. Kesin tedavi yani tabii kesin tedavi olanlar da var canım. Onlar da söylüyoruz. Ne diyoruz?
Evet.
Şu hasta, mesela az önce nefrotik sendromda ne dedik? Biz anca destek olabiliriz dedik.
Evet.
Ama başka bir hastalık gelir. Efendim biz bunu tedavi ederiz. Niye etmeyelim?
Hocam şimdi ağır hastalıklar var. Mesela diyabetten bahsediyoruz. Mesela kalp hastalığından bahsediyoruz. Yani bu tür hastalıkların zaten sentetik olarak da çok fazla böyle kesin tedavileri yok ki bitkisel olarak.
Yahu hastalar iş işten geçtikten sonra doktora gidiyorlar. Ne yapsın doktor?
Evet, doğru.
İş işten geçmiş.
Hocam insanların da bir kilometre şeyi yok ki hocam yani. O kilometreye geldiğinde gidip de doktora.
Yani işte yani neydi? Niğde'nin pazarı Süreş'e geçti Bor'un pazarı gibi oluyor.
<laughs> Evet.
Ondan sonra da fazla bir şey olmuyor yani.
Hocam bir de tuhaf sorulardan bir daha var. Açık süt içilmeli mi? İçilirse nasıl içilmeli? <laughs> Faydası var mı? Zararı yok.
Açık sütten kasıt ne?
Kapalı sütlere göre.
He, yani bu benim uzmanlık alanım değil ama
Ya bu konudaki sizin düşüncenizi merak ettikleri için sormuşlar.
ben olsam UHT yöntemine ben sıcak bakmıyorum. Yani pastörize süte sıcak bakmıyorum.
Evet.
Kaldı ki bu pastörize sütlerin pek çoğunun süt tozundan üretildiği fısıltısı doğruysa eğer bu iyice bir şey, skandal.
Yapmayın.
Tabii ki. UHT yani aniden sıcak şoklama yapıp ondan sonra birden soğutma tekniği. Ya pek çok şey batıdan gelince biz ya bu batı böyle yapmışsa bunda bir hayır vardır, bu iyidir, adamlar aya çıkmış falan diyoruz ama öyle değil.
Bir bildiği vardır, evet.
Her şey öyle değil. Yani bir beslenme profesörü Earl Mindell, Batı Pasifik Üniversitesi beslenme profesörü diyor ki siz siz olun, çabuk bozulan gıdaları seçin, hemen tüketin. Bakın beslenmede genel kural bu. Çabuk bozulan gıdaları seçin, hemen tüketin. Ya benim annemin yoğurdu 3 günde bozuluyor, öbür yoğurt 2 ay duruyor. Nasıl oluyor bu?
Enteresan. İşte ondan bahsediyoruz hocam.
Tabii. Tabii ben olsam
Evet.
mahallemin sütünü içerim. Mahallemin ineğinden sağdığı sütünü içerim.
Öyle mi yapalım?
Tabii. Ben öyle yaparım. İsteyen istediğini yapsın.
<laughs> Yok, biz de öyle yapıyoruz genelde.
<laughs>
<laughs> Açık sütü ben tercih ediyorum.
Evet.
Çünkü zaten kapalı sütlerde tuhaf ve enteresan bir lezzet oluyor hocam. Süt tadını pek alamıyorum.
Evet.
Normalde açık sütten 2 bardak, 3 bardak içebilecekken onda yarım bardakta insan sıkılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Hocam süremiz ne yazık ki doldu. Reji de bize bayağı kızdı yine her zamanki gibi, her programda olduğu <laughs> gibi. Göz açıp kapayıncaya kadar su gibi bir program geçti. Aslında programın adını da değiştirebiliriz. Su gibi diye.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
<laughs>
Hocam katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle hem şahsım hem Ereğli TV hem de Ereğlili hemşehrilerim adına size teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ereğli'den böyle bir insanın çıkması gurur verici.
Çok sağ olun. Sizin de öyle. Siz de öyle.
Çok mutlu oluyoruz hocam.
Evet.
Üreticileri ben genelde gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum hocam.
Haklısın.
Üreticiler bizim için çok çok önemli.
Çünkü çok ağır yükümlülükleri göz önüne alarak bir ideal ve hedef uğruna yani büyük bir işe girişiyorlar.
Evet. Evet.
Üreticilerin hepsini biz de kutluyoruz. Aynı zamanda bu programın yapılmasına sebep olan Erol kardeşimiz, Erol Kuyumculuğa da ayrıca gerçekten teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Erol Bey'e. Evet. O da Ereğli'mizin nadide esnaflarından birisi.
Evet.
Erol abiye de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hocam birçok soru aldık ama haftaya tekrar, haftaya değil bir sonraki haftaya, 2 hafta sonraya tekrar izleyicilerimizle beraber olmak üzere tekrar teşekkür ediyoruz.
2 hafta sonra inşallah.
Bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz efendim.